Değerli arkadaşlar, şimdi sizlere Toya B iki B üzerinden sipariş nasıl oluşturulur ondan bahsedeceğim. Ürünlerimiz bu şekilde sıralı burada görüldüğü gibi. Resimleri de, ayrıntıları da, detayları da altında belirtilmiş şekliyle. İster bu ekranda, isterseniz bu sipariş alanı ekranında ürünlerimizi seçerek siparişlerimizin miktarını oluşturarak sipariş işlemini tamamlayabiliriz. Geldik buraya. Bundan on tane dedim. Bundan dört tane dedim. Bundan da bir tane olarak sepete ekle, sepete ekle ve sepete ekle şeklinde ürünlerimi ekledim. Daha sonra sağ alt sekmede bulunan sepet alanına geçtim. Burada da işte isterseniz siparişinize ait not ekleyebilirsiniz. Ya da direkt siparişi onayla deyip merkeze siparişi gönderebilirsiniz.